Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çikolata kutusunu geri dönüştürüp ne yapabiliriz onu gözden geçireceğiz. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. İlk öncelikle kutumuzun kapak kısmını kesiyoruz. Kapak kısmını kestikten sonra kutumuzun ölçülerini alalım. Aldığımız ölçülerden yararlanarak bir kare çizelim. Çizdiğimiz kareyi keselim ve çikolata kutumuzun zemin kısmına yapıştıralım. Kutumuzun en, boy ve uzunluk ölçülerini alıp buna göre dört tane dikdörtgen çizelim ve ardından keselim. Kutumuzun ölçülerini alalım. Kutumuzu üç eş parçaya ayıracak şekilde kartonları yapıştıralım. Geriye kalan kartonları da aynı mantıkta diğer kenarı da yapalım. Toplamda dokuz parça elde edelim. Böylelikle çok güzel bir düzenleyici elde ettik. Şimdi içini dolduralım. Projemiz bitti. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.